İkinci bayan şoförümüz teşrif ediyor. Hoş geldin.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsın?
İyiyim canım, sen?
İyiyim ben de.
Bu mesleği severek yap- yapıyorum. Severek işe başladım. Bana bu imkanı sağlayan Varol Bey'e, İbrahim Bey'e ve bütün şoför arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu meslekte daha çok bayan arkadaş görmek istiyoruz ve biz devamını getirmek istiyoruz.
Me- memnun oldum.
Tamam, eyvallah.
Şöyle şimdi hayırlı olsun.
Bayanlar da bu işe müsait oldu. Çok güzel, memnunuz.